Bir Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
O kelimeyi bir kere kullanmam yani. Kullanmam o kelimeyi. Onlar zaten M H P'nin içinden e, bugün Bahçeli'ye her şey konuşuluyor ama bir de rahmetlik olduğu zaman herkes arkasından diyecek ki keşke ölmeseydi. Türkeş'e de aynısını yapıyordular. Aynısını söylüyordular. Bugün Türkeş'i mumla alıyorlar. Yarın da Bahçeli'yi arayacaklar. Yani sen gidip de e, şeyden adadan o insanı çağırmadı. Öyle bir şey yok. Gel dedi, bu terörizmi bitiriyor. Yani kırk milyon, elli milyon şehit vermiş bu ülke. Bakın çevremizdeki devletlere bir bakın bakayım. Hepsi savaştan ya. İnsanlar yemek bulamıyorlar. Yatmaya kalk kalkmaya ekmek bulamıyorlar. Biz burada rahatın içinde onunla bununla didişiyoruz. Neyi bölüşemiyoruz arkadaş? Bir sorar mısınız bana ya? Adam de, deplerle para götürmüyor. Götürmeyeydi abi. Götürdüyse çekecek cezasını. Ha bunun diğer belediyede varsa onlara da çökecekler abi. Kendileri de verecekler. Öyle yok. Bak kendilerinde varsa, kendi belediyelerinde varsa onlar da hesabını versin arkadaş. Bir tek gidip de şimdi bir taraflı düşündüğüm mü olmuyor işte. Toplum burada kafası karışıyor. Karıştırmayacaksın. Kim adalet uzununa gitmesi gerekiyorsa o gidecek abi yani. Bunun sağı solu yok. Bu devlet parasını kim götürüyorsa çökeceksin abi. Böyle bir şey yok. Ben zaten milliyetçilikte onu da bilmiyorum. Bulmam da öyle şey. Yani yine söylüyorum bakın. Bu ülkede yaşamayı sevmeyen insan çeksin gitsin kardeşim.